on numara mutfağa hoş geldiniz. Evren ben. Yine balkondayım. Bugün çok güzel bir risotto yapacağız sizlerle birlikte. Mantarlı risotto yapacağız.
Balkonda risotto mu yapılır bey?
Malzemeleri e, mantarlı risotto yapacağımız için işte bir e, yaklaşık burada yüz elli gram kadar mantar var. Kestane mantarı. Herhangi bir mantar da kullanabilirsiniz. E, iki tane kereviz sapı var. Bir tane soğan var. İçeride e, bir önceki tarifimde görmüş olacağınız e, incik tarifinde çok güzel bir et suyu hazırlamıştım. O et suyunu kullanacağım. E, çok az bir miktar şarap kullanıyor İtalyanlar risotto'da. Ben de kullanacağım. Orijinal tarif bu şekilde. Eğer şarap kullanmak istemezseniz e, onun yerine bir iki kaşık e, üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Veya hiç kullanmayabilirsiniz ama hani o üzüm tadının hafif de olsa e, risotto'da yer alması lazım. Risotto için en önemli şeylerden birisi de pirinç. Bildiğimiz normal baldo, işte kalroz vesaire pirinçler e, risotto için uygun değil. Onların yerine arborio veya carnaroli denilen iki tür pirinç var. Bizde de e, süpermarketlerde bulunabilen pirinçler. Mutlaka bunlardan kullanmak gerekiyor düzgün bir risotto olması için. Önce hemen sebzelerle başlayalım. Soğanı önce ikiye kesiyorum. Olabildiğince ince şekilde kıyacağız. Soğanlarımı güzelce kıydım. Şimdi kereviz saplarının önce alt taraflarını atıyorum. Oralar birazcık daha sert oluyor. Şöyle bir numara yapmamız gerekiyor burada. Bıçağın tersiyle şöyle bir vurun. Bütün şu liflerden kurtulun. Aynısını da bunda da yapacağım. Ve Hüsnü, yardım eder misin bana? Etmez misin? Kereviz saplarını da soğanlar gibi incecik doğruyorum. Son olarak da mantarları İnce ince kıyıyoruz. Yani şöyle iki üç milimetre kalınlığında kıysanız gayet yeterli. Risottomuzu yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir kaşık kadar tereyağını pilav tenceremin üzerine alıyorum ve eritiyorum. Tereyağımız erimeye başladı. Hemen soğanlarımızı tenceremizin içine aldık. Soğanları hafifçe terletiyorum. Soğanları yaklaşık bir dakikadır terletiyorum. Şimdi kereviz sapımı da içeriye ekledim. Yaklaşık üç dört dakikadır soğanı, e, ve kereviz saplarını terlettim. Yani burada karamelize etmek değil amaç, e, renklerini değiştirmek istemiyorum. Şimdi, e, pirincimi ekliyorum. Pirinç kişi başı yaklaşık yetmiş beş gram kadar, hani dolu dolu bir avuç kadar pirinç kullanmak yeterli. Yani bu, bugün üç kişilik yapıyorum risottoyu, o yüzden yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram arası bir miktar pirinç yeterli olacak. Şimdi azıcık pirinçleri kavuruyorum ki hafifçe şeffaflaşsınlar. Bu aşamada yaklaşık bir kadeh kadar beyaz şarap ekliyorum. Dediğim gibi eğer şarap kullanmak istemiyorsanız az bir miktar üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Bu kadar çok kullanmayın onu kullanacaksanız. Ve eğer şarap kullanacaksanız da ee, içtiğiniz kalitede bir şarap olması yemeğinizin lezzeti için önemli. Yani çok düşük kalite bir şarap nasıl olsa yemeğin içinde uçacak gidecek demeyin. Mutlaka iyi kalite bir şarap kullanmaya özen gösterin. Evet, şarabın alkolü buharlaştı. Bu aşamada mantarları da ekliyorum. Şöyle biraz çok hızlıca bir karıştıracağım. Ve sıcak et suyumdan artık ekleme zamanı geldi. Yaklaşık iki, iki kepçe kadar şu anda ekledim. Karıştırıyorum. Kapağını kapatmıyorum. Çektire çektire yaklaşık bir on altı on yedi dakika kadar bu şekilde elimdeki et suyuyla pilavımı besleyeceğim. İçindeki su çekildikçe yeniden et suyu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi pirinç suyunu iyice çekti, et suyunu. Bütün lezzeti sünger gibi emdi. Bir, bir kepçe daha ekliyorum.
Karıştırırken risottoyu mutlaka tahta kaşıkla karıştırın. Metal kaşık pirincin kırılmasına ve nişastanın, e, içindeki nişastanın fazlaca açığa çıkmasına sebep olur. Bunu istemiyoruz. Yaklaşık on beş dakikadır risottomuz pişmeye devam ediyor. Yani görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum ama üzerindeki o et suyu ve nişasta, e, birbirine girdi. İyice böyle kremamsı bir görüntü var şu anda. E, risotto'nun hafif diri olması lazım. Al dente bu İtalyanların, e, deyimiyle. Yani hafif dişe gelir, e, bir sertlik, e, içinde olması lazım. Çok yumuşamaması lazım. E, yaklaşık bir iki dakika içerisinde bu risottomuz pişmiş olacak. Evet, artık suyunu da iyice çekti. Risottomuz neredeyse hazır diyelim. Çünkü içerisine şöyle az bir şey altını kapattıktan sonra tekrar tereyağı ekleyeceğim. Ve parmesan rendeleyeceğim. Parmesan risottoya çok yakışıyor. Mutlaka koyun. Parmesan bulamıyorsanız bizim İzmir tulumu da benzer bir lezzete sahip. Kullanabilirsiniz, hiçbir sakıncası yok. Hem de daha ucuz. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıp bir beş dakika her şeyin birbirine geçmesi için zaman tanıyorum. Risottomuz hazır. Ee, bir önceki tarifim kuzu incikti biliyorsunuz. Orada da bahsettim bu yapacağımı. Ee, çok yakışıyorlar bence risotto ve kuzu. Ee, daha fazla konuşmayayım. Risotto'nun tadına bakayım. Ben risotto yapmayı öğrenmişim. Hakikaten. Mutlaka siz de yapın. Yani gördüğünüz gibi aslında çok zor bir yemek değil hazırlaması. Ve yani yaptığınız her şeye değer. Çok güzel. Görüşürüz.